Anayasası fiilen işgal edilmiş bir ülkenin Adalet Bakanlığı'na vergilerimizden kaç para vereceğimizi konuşmak üzere burada toplaşmış bulunuyoruz. Hakikaten çok manalı bir toplantı. Bu toplantıda bizden Adalet Bakanı 400 milyara yakın para istiyor. Sayın Bakan, en sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Bu seneki faaliyetler ve bu zamana kadarki faaliyetlerle bu bakanlığın 5 kuruş bütçeye bile değer olmadığını söylüyorum ve düşünüyorum. Kapatalım bu bakanlığı. Bakın, 14 milyon öğrenciye bu ülkede bir öğün yemek vermenin bedeli 200 milyar. Adalet Bakanlığı'na 400 milyar para verene kadar bu ülkedeki tüm öğrencilere biz iki öğün ücretsiz yemek sağlayabiliyoruz devlet okullarında. Bir sunumla gelmişsiniz karşımıza. Bu sunumda şöyle diyorsunuz 5. sayfada. Adalet devleti ve milleti ayakta tutan yegane değerdir. Devletin varlık sebebi adaleti sağlamaktır. Bu ülkede yaşayan her 10 kişiden 8'i yargıya güvenmiyorsa devlet aygıtı sizin deyiminizle varlık sebebini gerçekleştirmekten acize düşmüş durumdadır Sayın Bakan. Bu ülkede başta Adalet Bakanı olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlar meşruiyetini yitirmiştir. Zira bu ülkede artık bir anayasa yoktur. Haliyle bir Adalet Bakanı yoktur, milletvekilleri yoktur, Cumhurbaşkanı yoktur, devlet kurumları yoktur. Çünkü bunların hepsinin meşruiyet kaynağı anayasadır ve artık bu ülkede bir anayasa yoktur. Fiilen ortadan kaldırılmıştır sizin tarafınızdan. Bu ülkede bir anayasa olmadığının en somut kanıtı da nedir biliyor musunuz? Şu an benim yanımda oturması gereken, Hatay'da depremzede halkın oylarıyla seçilmiş olmasına rağmen bugün burada deprem suçlarını yüzünüze vurmak için oturamayan, onun yerine Silivri'de esir tutulan Hatay Milletvekili Can Atalay'dır. En somut delili budur şu anda bu ülkede bir anayasa olmamasının. Ve bu seneki sunumunuzda şöyle bir cümle kurmuşsunuz. Hakikaten bunu yazan arkadaş hiç utandı mı çok merak ediyorum ben. Anayasamızda önemli reformları hayata geçirmeyi başardık. Hak arama yollarını genişlettik. AYM'ye bireysel başvuru imkanı getirerek insan hakları alanında etkili bir iç hukuk yolu oluşturduk. Ne kadar güzel yazmışsınız ya. Peki bundan mesela acaba şeyin haberi var mı? 13. Ağır Ceza Mahkemesi var ya hani Can Atalay hakkındaki kararı uygulamayıp uygulamamaktan korktuğu için Yargıtay'daki abilerini göreve çağıran o hakimlerin. Merak ediyorum, var mı haberleri acaba? Yargıtay'ın mesela alenen darbe mahiyetindeki kararını getirip bu Gazi Meclis çatısının altında okutacak kadar şuurunu kaybedenlerin mesela haberi var mı sizin bu başvuru yolunu açtığınızdan? Ya da mesela Tayfun Kahraman hakkında AYM'nin verdiği kararı uygulamayacak kadar özgüven saçmakta bir beis görmeyen 13. ve 14. İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi üyelerinin Demirtaş, Yüksekdağ, Kavala hakkındaki sayısız karar karşısında ölü taklidi yapan, ya artık hakim savcı demeye benim dilim varmıyor biliyor musunuz? Cübbeli memurlar diyeceğim. Bu cübbeli memurların haberi var mı merak